Fransa'ya yeni süper güçlü öyle radarlar geliyor ki mala bavemin şeviti diyeceksiniz. Öyle ki park halindeki araçları bile izliyor, bundan kimse kaçamayacak. Fransa'da araçları hareketsizken bile tespit edebilen devrim niteliğinde bir radar konuşlandırılıyor. Flash Stop adı verilen bu yeni radar sistemi yalnızca hız cezalarını değil aynı zamanda yasa dışı park ihlallerini de tespit etmek için tasarlandı. Başlangıçta Fransa'nın birçok şehrine kurulan bu cihaz park kurallarının yürürlükte olduğu alanlarda park halindeki araçların plakalarını sürekli olarak tarayabilen son teknolojiyi kullanıyor. Flash Stop yüksek çözünürlüklü kameralar ve gelişmiş optik tanıma yazılımıyla donatılmıştır. Her türlü hava koşulunda günün yirmi dört saati çalışabilir ve yerel yönetimlere optimum şehir için trafik yönetimi için doğru veriler sağlar. Radarın yakın zamanda kurulduğu Lyon'da yaşayan Jean-Michel Laval deneyimini şöyle anlatıyor. İlk başta şüpheciydim ama bu radarın ne kadar kullanışlı olduğunu hemen anladım. Bir gün bir arama yanıtlamak için durduğumda flash stop ışığı gözüme çarptı. Rahatsızlığa yol açmadığınızı düşündüğünüzde bile kurallara uymanın önemini hatırlattı. Bu radarların kurulmasından bu yana yerel yetkililer yasa dışı park eden araçlarda önemli bir azalma olduğunu, dolayısıyla trafik akışının veya yaya güvenliğinin arttığını gözlemlediler. Evet değerli gurbetçiler, dikkat edin, yoksa yediğiniz ceza sizden önce eve gelip posta kutusunda sizi bekliyor olabilir.